Hepinize tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizin <coughs> beraber Clash of Clans'ta burada oynayacağız. Evet. Bilgisayarda oynuyoruz. Ben size bu programı indirmesini gösterdim. Like atmanıza hiç gerek yok. Ben öyle şeyler yapmıyorum. Yanlış yere tıkladım, bir dakika. Bitti. Şu tuş ne işe yarıyor? Yürü git. Ben yaptım onu. W'ye bastım yanlışlıkla. Neyse. 3 tane büyücü olmanın nedeni ilk savaşta 2 tane büyücü attığınızda zaten topu yeniyorsunuz. Evet. Şimdi savaş bulalım. Eşleşme. Tamam. Hayır, kötü ganimet çıktı. Buna iksir az, şey fazla. Ya bir tane gizli çıksın Allah aşkına ya. Bak bu güzelmiş. Şuradan şu altın madeninden saldıralım. Zor köye saldırdık lan. Bir tane de şuradan büyücü. Arkadaşlar büyücüleri kullanacaktır zaten. Ben de size buradan bir taktik vereyim dedim. İyi taktik ya. Kendimizden büyük köyü yeniyoruz, emin ediyorum. Bizim gibi iki kışlası var. Belediye binası gitti. İksir depolarına saldırdık. Evet. Ne oluyor lan? Büyücü. <laughs> Tamam, ganimeti aldık. Tamam, güzel ganimet çıktı bu köy. Aa, şunu inşaatçıya saldırmamışız. Topa da saldırmamışız.
Büyücü seni öldürür, merak etme. Öldüremez ama. Olsun, 2 yıldız aldık. Ya ganimeti topladık, bize yeter. Ganimet bize yeter. 20 kupa aldık zaten. Seni yükselt. Seni de yükselt. Seni de yükselt. Kışla. Onu buradan. Seni yükselt. Bize 5 lira ver. 6, 5. Hadi bunlarla bir savaşa girelim. Yenebileceğiz mi? Bir bakalım. Bir taneyle gelmiş. Neredeyse ondan yenebilecek miyiz? İlk önce şu savunmalara saldır. Evet ya, yapıyoruz. Keşke saldırmasaydım. Teslim ol. -1. 19 kupamız var. Aa, aklıma bir şey geldi. Aklıma bir şey geldi. Aklıma bir şey geldi. Ya ganimet yok ya. 2464 veriyor bu. Tamam. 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 Tamam oldu. Şimdi saldırabiliriz. Ben şimdi sizin kanınızı sütüne karıştırıp da içmezsem. Fırıldak ailesinde diyordu Gültekin. Şimdi ben sizin kanınızı sütüne karıştırıp da içmezsem. Bana da Gültekin demesinler. Tamam. Güzel ganimet. Seni almak zorundayım. Okçuları da salalım. Okçular da güçlü ya.
Ama şey yapınca güçlü. İkinci seviye yapınca benim ikinci seviye bir tane okçularım var. Çok güçlü. Köye saldırıyorlar. İkinci seviye barbarlar da çok güzel. Ganimeti alalım gidelim ya biz. Bizim bir işimiz yok burada. Ganimeti alacağız gideceğiz. Ablam şuna saldırın ya. Kaşınıyor bak. Bak, bak, bak. Öldürmeye çalışıyor. Lan oğlum sen gerizekalı mısın? Bak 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 bak. Oh. Yüksel bebeğim, yüksel. Yüksel bebeğim, yüksel. Tamam. Yükselttik bayağı bir ya. Seni de yükselttim. Seni de yükselttim. Seni de. Tamam. Tamam güzel. Kaç dakika olmuş? 7 dakika olmuş şimdiden. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tamam. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim artık. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Beğenmeyi ve like atma aynı şey zaten. Neyse. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bu programın <coughs> yüklemini <coughs> söyleyeceğim bir sonraki videoda. Mobil oyunlarımızı buradan oynayacağız. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.